Evet arkadaşlar, Tarçın kanalına hoş geldiniz. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Bakalım hangi bölümü oynayalım. Knockout en sevdiğim ama beşte beş Knockout'u daha çok tercih ederim. Yeni bölümleri de açıyoruz. Hmm. Evet, bakıyoruz. Elmas kapmacadan başlayalım. Şimdi bunun için seçeceğim ilk oyuncu hangisi olsun, hangisi olsun? Evet. Bibi'yi severim. Emzi daha çok severim. Bence bunu öncelik Emz'e deneyelim.
I'm so overpowered about this.
Haydi bakalım, bismillah, İnşallah iyi savaşçılar denk gelir grubuma. Ve biz yeneriz. İnşallah yenelim, gelin yeni verelim. Bu Brawl Stars oyununu çok seviyorum.
I'm so overpowered about this.
Özellikle beşte beşli oyunlarına daha çok tercih ediyorum.
Try some zombies by me.
Daha hırslı oluyor. Oho, kaç kaç kızım. Oy. Hadi bakalım, elmaslar gidiyor. Koşun.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Koş, yakala yakala. Arkadaş, insan sinir de oluyor öldükçe. Gene öldüm.
Wow, so much hate.
Gene öldüm. Kaderim ölümlerden gidiyor.
Did someone here unfollow me?
Hayır. <laughs> Haydi.
I'm like feeling so attacked right
Hepinize göstereceğim. Hepinize. Tıs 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 tıs. Hepinize tıslayacağım.
I can finally breathe again. Wow.
Haydi bizim takım az kaldı. Hadi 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 ölme. Hadi al da kaç elmasları.
So overpowered about this.
Kaç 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 kaç, yaklaşma yaklaşma. Seni öldürmeyeceğim. Haydi saklandım.
Try my new perfume. Totally not getting a friendship bracelet.
Haydi biz yendik. dört, üç, iki, bir.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Oho. Şampiyon. Bakalım. Hmm. Hmm, yıldız oyuncu değilmişiz ama en çok hasar vereniz.
Look at me. Not from that angle.
Nasıl sabır? Evet. Dene. Ne oldu oğlum, oyun oynuyorum. Video çekiyordum lan. Baya Brawl Stars oyunu çekiyordum. Baya.
Yemin et.